Bu durumda Nedim Bey üzerindeki vekaletlerin tamamı tekrar sizde olacak. Ancak Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır.
Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır. Hoş geldiniz. Neyi bilmem yerinde olacaktır? Agah?
Siz çıkabilirsiniz.
İyi günler.
Size de. Anlaşıldı, yine gizem. Peki ben konuşayım öyleyse. Nedim?
Artık Nedim'in tek vasisi benim. Senin ortak vekaletini iptal ettirdim.
Sebep?
Tedbir diyelim Şeniz. Yalnızca tedbir. Bundan sonra Nedim'in vekaleti sadece bende olacak. Nedim'in tedavisi ve yasa olarak vereceği tüm kararlar da benim sorumluluğumda olacak.
Artık özgür. Ellerimden kayıp gitti. Nedim özgür ve her an iyileşebilir. Her şeyi hatırlayacak. Her şeyi.
Lafı hiç uzatmadan. Ne oluyor? Neden kaçıyorsun demeden. Dümdüz soruyorum. Kardeşimle aranda ne var?
Peki. Ben de sana soruyorum o zaman. Dümdüz. Nedim'e karşı ne hissediyorsun? Ne oldu? Çalışmadığın yerden mi geldi hemşire? Yani bu herkesin aklında olan soruyu sen kendine bir kere bile sormadın mı gerçekten?
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Ne demek? Ne, ne demek Nedim'e karşı ne hissediyorsun? Sen bu soruyu bana soruyorsun. O herkesin Nedim takıntısı dediği şeyin senin ve annenin yüzünden başlayan şey. Ya sen, ya sen, sen bu soruyu bana nasıl soruyorsun?
Evet, annemin yüzünden başladı ve benim yüzümden. Doğru. Peki bizim yüzümüzden mi devam ediyor? Sen bir kahraman mısın? Yoksa aşık mısın? Hiç sordun mu bu soruyu kendine?
Sormadı. O zaman sor. Çünkü ben artık soruyorum. Bu içinde kaybolduğum şey gözü kara hemşirenin kahramanlık hikayesi mi? Yoksa böyle kendinden bile haberi olmayan bir aşk hikayesi mi sor.
Kendine gel. Her şey yolunda. Her şey kontrolüm altında.
Eline sağlık Seher Hanım. İki kapı arasında kuş oldun hepten sen de. Koskoca Agah Bey dünürünü hizmetçi etti bize.
Ben hizmetçiliğe alışığım, şikayetim yok. Ama burada hizmetçilik değil, annelik yapıyorum.
Hı, gördük anneliğini. Senin anneliğin yüzünden düştük buralara zaten. İki ev arasında mekik dokuyacağına Agah Bey'e üfle de insanlık namına işimizi görecek birini göndersin bize.
Ben her gün geliyorum, ne işiniz varsa yapıyorum seve seve kızım için. Kimseden senin keyfine kahya isteyecek değilim, kusura bakma Neriman Ana.
Ya ya. <laughs> Senin elinin ucuyla her gün yaptığın yetişir mi artık bu saatten sonra bize? Kaldı bu yaşımda başıma. Ben yaşlı başlı, tansiyon hastası bir kadınım. Yetişemiyorum diyorum sana. Ah, ah. Ya bugün olan bir daha olsa. Ya bebeğe bir şey olsa.
Ne olmuş bugün?
Ay, ağzımdan kaçırdım. Ay sakın, sakın bir şey deme, çok kızar.
Geldiğimden beri içeride uyuyor, uykusu var diyorsun. Ne oldu benim kızıma?
Ya dur gitme, gitme. Sakın bir şey deme bak. Çok sıkı tembihledi beni. Kimseye bir şey söyleme dedi. Dellenir vallahi. Bugün banyoda düştü.
Düştü mü? Bir yerini çarptı mı? Doktora gittiniz mi?
Gittik gittik. Çok şükür iyi bir şey yok. Ama yetişemiyorum diyorum sana. Ben sesini duyup da koşup da yerden kaldırana kadar.
Hey Allah'ım!
Ceren. Ceren yavrum iyi misin?
Ay anne ne oluyor ya?
Banyoda düşmüşsün kızım, niye söylemiyorsun? Bir yerine bir şey oldu mu?
Yani bırak Allah aşkına, sanki çok umrunda senin ya. Gerçi umrundadır senin. Sen torunun için korkmuşsundur. Bir torunun olduğu şimdi aklına geldi çünkü senin. Bu kadar üzüntüye, sinire, strese, dışlanmaya, itilip kakılmaya ne olacak bu kız demedin. Kestin benim cezamı. Şimdi ben banyoda düşünce mi aklına geldi torunun senin?
Yapma kızım, yapma öyle. Kalk da bir bakayım nereni çarptın, doktor ne dedi?
Turp gibiyim anne ben. Hiçbir şeyim yok benim. Hani kötüye bir şey olmaz derler ya. Hah, öyle işte.
Yapma kızım.
Ben bir şey yapmıyorum anne. Ya sen niye buradasın? Gitsene diğer kızının yanına. Doğuma kadar kimsenin umurunda değilim ben zaten. Biz burada babaannemle baş başa düşe kalka takılıyoruz. İyiyim ben dedim, gitmeyeceğim doktora.
Bırak. Nurten, benim ben Seher. Ben bu gece Ceren'le kalıyorum. Sen, senden rica etsem,
Hayır, burada kalacak yer yok. Nerede yatacaksın? Hem Civan ne yapacak koskoca evde tek başına?
senden rica etsem Civan'a bir söyleyiver de. Gelsin babaannesini alsın bir zahmet götürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.